Arkadaşlar bugün sizlere Aktif Kimya A Y T kitabını tanıtacağız. Kitabımız kimya dersinde zorluk çeken öğrencilerimiz için hazırlanmış bir eserdir. Kitabımızın içeriğinden bahsedeyim. Dört bölümden oluşmaktadır kitabımız arkadaşlar. Öncelikle konu anlatımlarının olduğu kısım, daha sonrasında altında arkadaşlar çözümlü örneklerin bulunduğu kısım ve çözümlü örneğin hemen yanında uygulama sorusu. Yani birebir bu çözümlü örneğin aynısı, yani eşdeğeri olan bir soru karşılaşacağız. Çözemediğimiz takdirde uygulama sorusunu hemen çözümlü örneğe bakarak e, eksiğimizi görmeye çalışacağız. Eğer hala çözümlü örneğe bakıp anlamadıysak video çözümlerine bakarak anlayabiliriz. Çünkü uygulamada video çözümlerini detaylı bir şekilde yapmış olduk. En sonunda konu testleri var arkadaşlar. Kitabımızın her ünitenin sonunda konu kavrama testlerimiz mevcut. Evet, kitabımız dört bölümden oluşuyor demiştik. Birinci bölüm konu kavrama bölümü, konu anlatım bölümü düzeltiyorum. Konu anlatımda arkadaşlar konuları detaylı bir şekilde işledik ve önemli gördüğümüz kısımları kutucuk içerisinde vermeye çalıştık arkadaşlar. Yine burada konu anlatımı verilmiş. Önemli gördüğümüz kısımlar, özet kısımlar kutucuk içerisinde verilmiştir. Konu anlatımından sonra çözümlü örnekler bizi karşılıyor arkadaşlar kavrama bölümünde. Bakın burada dört, çözümlü örnek dört, hemen karşısında uygulama bölümünde dört A ve dört B. Bunun anlamı ne? Neden iki tane dört var? Burada arkadaşlar dördüncü sorunun benzerleri uygulama bölümünde bize verilmiş. Biz dördüncü soruyu yapamazsak şayet uygulamadaki hemen buradaki çözüme bakarak yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi eğer hala anlamadıysak ne yapabiliriz? Video çözümlerine başvurabiliriz. Çünkü e, uygulamamızda video çözümlerimiz detaylı bir şekilde yapıldı. Yani siz hiç kimya bilmeyen öğrencilerimiz baz alınarak yapıldı, temel alınarak yapıldı arkadaşlar çözümlerimiz. Çok detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ünitenin sonunda konu anlatım, konu kavrama testleri var arkadaşlar. Konu kavrama testlerinde sorular kolaydan zora doğru sıralanmış ve e, ünite sırasına göre ele alınmıştır. İlk anlatılan konular, konu alt başlıkları baştaki testlerde, son anlatılanlar ise biraz daha sona doğru karşımıza çıkacaktır. Bu soruları çözmeden diğer üniteye, diğer bölüme geçmeyelim arkadaşlar. Görüldüğü üzere kitabımız temeli zayıf olan bir öğrencinin ihtiyacını e, karşılamaya çalıştık. İhtiyacı olan her şeyi e, toplamaya çalıştık kitabımızda ve e, video çözümleriyle destekledik kitabımızı. Bu kitap sayesinde kimyaya olan ön yargınız ortadan kalkacak ve kimya dersinin aslında sizin için ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Netlerinizi arttırmanızı diliyorum bu kitap sayesinde. Herkese iyi çalışmalar.